Evet, yüz altmış altıncı ayetle devam edelim. Tek kelimeyle iman ettik demekle iman etmiş sayılmayız. Test edileceğiz. Evet, kalbi iman etti mi? Onun karşılığı vardır, test. Test edildikten sonra evet iman etmiş denilir. Zor zamanlarda imanımızı belli ederiz. Ha, zor zaman derken dünyevi çıkarlarımız zorluğunda değil, sıkıntılı zamanlarda. Alimlerden birini işte gık demeyeceksin, gık demeyeceksin, sabrı öğreneceksin. O olgunluğa ulaşacaksın, iman olgunluğuna, kul olgunluğuna, hatta bu sıkıntıyı bana az bile verdin ya Rabbi diyeceksin. Ben nefsimi tanıyorum diyeceksin. Alimin bir tanesinin başına bir kaza gelmiş. Anlatıyordu televizyonda. Kısaca makale söyleyeyim. Yani hemen suratı asmış. Yani ben bu kadar insanlara faydalı oldum. Faydalı olmuş ama istenilen iman merhalesine ulaşmamış. Başıma kaza getirdin. Her şeyi yapar Allah. Her şeyle test eder. Testin sonuç, sebep sonuçlar vardır. Değerli kardeşlerim, iman deyince öyle kelime olarak kendimize yakıştırmayalım. Nerede bizi test edecek diye hazırlıklı olalım. Sebep ve sonuçlara bakalım.